Okul bahçesinde oynayan on dokuz kız ve on iki erkek çocuk var. Çocuklar bir araya gelip altı gruba ayrılmak istiyorlar. En az kaç arkadaşlarının daha onlara katılması gerekir demişiz. Peki ne istiyormuşuz? Böyle çocuklardan altı tane şu şekilde gruplara ayrılmalarını istiyormuşuz. Gruplarımı hadi yapayım. Şu şekilde altı tane grup ve her grubun içinde bazı çocuklar olacak. Peki benim toplam ne kadar çocuğum var şu an? on dokuz kız, on iki erkek çocuğum varmış. O zaman on dokuz ile on ikiyi toplarsam, dokuz ile ikiyi topladım, on bir, elde var bir, bir, bir daha iki, bir de elimde vardı üç. otuz bir tane çocuğum var. Peki ben ne istiyorum? Bunlar altı gruba eşit olarak ayrılsınlar istiyorum. Peki o zaman kaç tane daha çocuk gerekir? Bakalım. Öncelikle her gruba birer tane çocuk verdim. Ne oldu? altı tane çocuğu dağıttım. Sonra ikinci çocukları verdim. Yani on iki çocuğu dağıttım. Sonra üçüncü çocukları verdim. on sekiz oldu. Sonra dördüncü çocukları verdim. altı daha çocuk dağıtmış oldum. Yani yirmi dört çocuğu dağıtmış oldum. Sonrasında tekrar altı çocuğu daha dağıttım. otuz çocuğu dağıttım. Ve en son bir çocuğum burada, buradaki grupta kaldı değil mi? O bir çocuğu da buraya koydum. otuz bir çocuğu dağıtmış oldum. Ama bu grupta altı tane çocuk olurken diğer gruplarda eşit bir çocuk olmadı. O zaman ne kadar daha çocuk olması lazım? Her gruba bir tane daha çocuk olması lazım. Bu durumda beş tane daha çocuğumun olması gerekir diyebilirim. Ya da neye bakacağım arkadaşlar? otuz bire hangi sayıyı eklersem altıya tam olarak bölünür. Buna bakmam lazım. Yani kalansız olarak bölünmesini istiyorum. altıdan ileriye doğru ritmik sayalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı. Benim kaç çocuğum var? otuz bir. Şu arada bir yerde. O zaman ne yapmalıyım? otuz altıya tamamlamalıyım. otuz altıdan da otuz bir çıkarırsam beş olarak sonucumu bulurum.